Nasıl abi?
İyi.
Abi Türkiye'de emekli olmak.
Dünyanın en kötü şeyi. Türk emekli olmak dünyanın en kötü şeyi. Çünkü insanlar geçinemiyor.
Hadi ya.
E tabii.
Eyvallah. Sen ne diyorsun abi?
Ben de iyi diyorum ya, bir mahsuru yok.
Ne, neyin mahsuru yok abi?
Yani emekli olmanın bir mahsuru yok.
He.
<laughs> Yani
Eyvallah baba, sağ ol. Babacığım merhaba. Türkiye'de emekli olmak.
Türkiye'de emekli olmak sürünmek.
Başka?
O, o kadar. Sürünmek.
Abi olur mu ama bak maaşlar çok iyi, artışlar, emekli ikramiyesine artış oldu bin lira.
Heh. Evet. Evet.
Bin lira yapma abi ya.
Tabii, tabii.
Çok fazla yaptı, çok.
Çok. Çok. Onun yarısını kesmesi lazım.
He? Sen ne diyorsun?
Yarısını kesmesi, yarısından fazlasını da kesmesi lazım.
Diyorsun.
Hiç vermemesi lazım hatta gerekirse.
Ya.
Evet.
Güzel.
O kadar. Eyvallah. Türkiye'de emekli olmak nasıl bir şey baba?
Hayır, harika bir şey. Bak ne güzel. Maaşımızı alıyoruz, yiyoruz, içiyoruz, gezip dolaşıyoruz, işe gitmiyoruz. Bedava para. Daha ne olacak ki yani?
Yani.
Öyle tabii canım.
Niye memnun olmuyor bazıları da abi? Böyle sinir ediyorlar adamı ya.
Ya onlar,
İkramiyeyi de dörde çıkarttı.
onlar neden biliyor musun? Onlar şimdi kırk, kırk yaşında emekli oluyorlar.
Baba gel baba.
Bak şimdi kırk yaşında emekli.
Babacığım.
kırk yaşında emekli oluyorlar. kırk iki yaşında emekli oluyorlar. Halbuki ödedikleri üç bin altı yüz gün, beş bin gün, bu sefer alıyorlar on beş bin lira aylık alıyorlar. on dört bin lira. Ama halbuki normal çalışsalar, böyle elli yaşında, altmış yaşına kadar çalışsalar, on iki bin gün, on üç bin gün olsa, bugün kırk bin lira emekli aylığı olan var. elli bin lira emekli aylığı olan var. yetmiş bin lira emekli aylığı olan var.
Gel baba böyle.
Şey geçsin, rahat geçsin. yetmiş bin lira emekli aylığı olan arkadaşlarımız var bizim.
Oh maşallah, paraya bak abi ya.
E, çalışmışlar. Primlerini yüksekleri demişler. Oluyorlar emekli.
Eyvallah.
E, gayet güzel. Hayatlarından memnunlar.
Eyvallah.
Ben de
Evet, abim ne diyor?
Yok.
Türkiye'de emekli olmak.
Türkiye'de emekli olmak televizyonlarda gösteriyor işte nasıl olduğunu. Ben bir şey söylemeyeyim.
Nasıl? Niye söylemeyeceksin abi?
Ya, yani ben bu o konuya bir girersem var ya,
İşimden çıkamaz mıyız?
bilmiyorum, çıkamaz.
Diyorsun. Eyvallah. Nasıl olama artış bin lira?
Ne diyelim? Bence
Türkiye'de emekli olmak nasıl bir şey hanımefendi?
Olursam söylerim. Daha olamadım ki.
Olmuş kadar olduk.
Aynen. <laughs>
Türkiye'de emekli olmak çok zor. Gerçekten çok zor.
Ha?
Çok zor. Yani hayat şartları çok zor.
Hadi ya.
Siz de biliyorsunuz yani. Bütün herkes şikayetçi ya. Siz de biliyorsunuz.
Eyvallah. Emekli olmak.
Emekli olmak iyi bir şey ya.
İyi mi abi?
İyi iyi.
Memnun musun?
Memnunum ya. Memnunum. Emekli olmasak
Hiç para geçmez elimize.
Yani değil mi?
Ç- tabii çalışmak zorunda kalırız.
E, emekliler de çalışıyormuş abi.
Çalışıyor, çalışan çalışıyor tabii.
Eyvallah.
Çalışacak.
Yetiyor yani sana.
Valla yetmiyor da var, eşim de emekli.
Başka gelirin var mı babacığım? Evet.
Eşim de emekli. Ev, ev kiram yok.
Oh, oradan yetiyor işi.
He, tabii tabii. Yani herkesin bunları ileriye düşünmesi lazım.
Eyvallah.
Emeklilerin de bunları düşünmesi lazım yani.
Nasıl düşünecek abi ya? Şimdi emekli ikramiyesi alan emekli maaşı, emekli olup da e, hani emeklilik e, çalıştığı süre boyunca çalıştığı emeklinin e, ikramiye oluyor ya emekli olduğu zaman.
Düşünür. He. Yok yok. Evet. E, eme, tamam tamam. dört bin lira oldu.
Onunla işte önceden bir ev alınabiliyordu değil mi abi?
Ha, emekli ikramiyesi. Evet.
Alınıyordu, araba alınıyordu. Şimdi bir araba alabilir misin babacığım?
Evet, evet, evet.
Güzel de ev alıyordun.
Evet, gitme abi.
Alamıyordun, alamıyor, alamıyorsun, alamıyorsun. Benim demek istediğim ne biliyor musun abi?
Gel abi, abimin yanına gel.
Benim demek istediğim ne biliyor musun?
Evet.
Gençliğinde biriktireceksin.
Abi artık gençlik para biriktirebilir mi?
Büyük büyük bak, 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 bak. Gençliğimde ben ben kaç yaşında ben, ben, ben kaç yaşında gösteriyorum?
Baba senin gençliğinde, senin döneminde
Kaç yaşındayım ben?
yetmiş beş falan.
Hah, yetmiş beş. Ben yirmi yaşında çalışmaya başladım. yirmi beş yaşında çalışmaya başladım. yirmi sene market çalıştırdım. on sekiz saat çalıştım. Ama parayı biriktirdim. Yatırımımı yaptım. Evimi aldım, barkımı aldım. Yiyip içmedim yani.
Yalan söylüyor.
Abi
Ne? Ne? Ne?
Şimdi şimdi çocukların alabiliyor mu?
şimdi yapabilir mi çalışan?
Senin çocukların alabiliyor mu
Ya şimdi
Şimdiki şartlarda e, para biriktirebilir mi?
şimdi? Ha? Şu anda senin çocukların alabiliyor mu?
al, alıyor. Benim çocuğum alıyor.
Alıyor. Nereden alıyor?
Alıyor bak. Hem ev, bak ev kirası yok.
Ne alıyor?
otuz bin lira kendi alıyor. otuz bin lira eşi alıyor. Ama kumara yatırmış parayı. Yemiş içmiş. Benden, benden bekliyor.
Abi şimdiki asgari ücretle çalışan bir insan e,
Bak. Evet.
yirmi altı sene çalıştım.
alabilir mi? Ev alabilir mi?
Ya ev alamaz.
Nasıl, ne alır abi?
Ya ev alamaz, ev alamazsa gece kondu olur ya.
doksan üç, doksan
Pardon abi anlamadım. Bir daha söyle.
Bak. Ev alamazsa gece kondu olur.
emekli oldu arkadaşım.
Evet.
doksan üçte daire aldı.
Evet.
İşte daire aldı bak, emekli ikramiyesi.
Tamam alır.
Şimdi al bakayım.
Ya ben ben sigortadan emekliyim.
Şimdi al bakayım.
Bana devlet şey mi?
Abi.
Bana devlet ikramiye mi verdi?
Arkadaş, memleket ekonomik olarak da çöktü.
Bana devlet ikramiye verdi mi? Vermedi. E çökmüş.
Sağlık sektörü çöktü.
Tamam.
Milli eğitim eğitim de çöktü.
Eğitim tabii.
Bir memlekette eğitim olmadı mı hepsi küçük çöker.
İşte eğitim neden çöktü?
Eğitim
Bu cep telefonlarından çöktü. Sen biliyor musun?
çok çöktü.
İçinde her bok var o telefonların içinde. Neler öğreniyorlar onların içinde? Ne porno film seyrediyorlar onlarda.
Memleket
Ne? Neler yapıyor? Çocuk ders çalışır mı ya?
memleket
Öğretmen ders veremez, çocuk ders çalışamaz.
Bitti memleket.
Ya memleket bit, biter mi memleket?
Yakın, yakında, yakından, yakında e, şeye de gireceğiz yani savaşa, savaşa da gireceğiz.
Allah'a Allah aşkına. Sen dua et de yağmur yağsın, yağmur.
Evet buyur.
Çok zor.
Neden?
Zor mesela kadın e, altmış yaşında oluyor değil mi? Öyle. Düşün kadınlar kaç yaşında hastalanıyor?
Eyvah.
otuz beş kırk yaşında bitiyor. E o kadın altmış yaşında nereye? Mezarda emekli.
Tabii şeker hastalığı da olursa
Bizim gibi. Ben altmış yaşındayım bak şimdi emekli olamam yani. Hastayım. Kalp var, şeker var, her şey var.
Ama, ama biz emekliyiz. Biz emekliyiz yani. Çalıştık. E, seksen, emekliyiz. seksen.
Tamam emekli.
Nasıl? Mutlu musun emekli olmak?
E tabii mutlu. Yo, şey, eksiklerimiz tamamlanıyor.
Ya bu yeni şeye göre e, eskiden tamdı beş bin bir gündü değil mi emekli?
Evet.
Şimdi nasıl oluyor? altmış yaşında. altmış yaşında yaşayan var mı? Bu ne yiyoruz? Organik bir şey yiyebiliyor muyuz?
Hayır.
Ya, zaten erken emekli yaptılar herkesi.
Yeniliyor mu? Kime yaptılar erken emekli?
Ee, şey yaptı, ne emekliydi o söyle.
E Y T mi?
E Y T yaptılar herkes.
Nerede erken oldular Allah aşkına?
Merhaba abla. Emekli misin? Nereden emekli oldun gel?
S G K.
T K K'dan. Mutlusun değil mi?
Süper mutluyum.
Bir de artış aldım bin lira. Oh!
Evet. dört bin lira da hediyemiz var.
Bozdur bozdur harca.
Bayram parasını unuttum.
Onu söylüyorum.
Bayram
Emeklilik parası çok az bence.
Allah aşkına.
Verdikleri ikramiye de aynı şekilde. Yani bizlere asla yetmiyor. Çoluk çocuk, torunlar para bekliyor. Harçlık nasıl yapacağız?
Beş bin olacaktı. Bin lira çok mu? Beş bin yapacaktılar bayram ikramiyesi.
Nankör olmayın.
Sadaka verir gibi dört bin lira verdi reis başı.
Ya siz de hiç memnun olmuyorsunuz ya.
Bunun mem memnunun ne, neresinde olacağız ya dört bin liranın? Kendi memnun mu verirken konuşması bile değil.
Bunu seyredeceğiz mi biz şimdi? Nerede?
Emekli olmak. Vallahi o kadar çok şey yedik ki. Merhaba. Emekli misin?
Yok abi.
Merhaba hanımefendi. Merhaba. Emekli misin?
Teşekkür ederim.
Türkiye'de emekli olmak.
Valla ben emekli değilim daha.
Atıyorsun. Türkiye'de emekli olmak. Yok mu?
Çok mutlu olurdu herkes. Herkes refah içinde yaşardı yani. Böyle hiç yaşanmıyor. İnsanlar ne alsın? Her şey çok pahalı.
Eyvallah.
Yani bir çanta parasına bir maaş, emekli maaşı olmuş.
E, emekli ikramiyelerine bin lira zam yaptı. İki bayram dörder bin lira.
Bir iki kilo peynir alınır bin liraya yani dalga mı geçiyorlar?
Tekrar söylüyorum. Türkiye'de emekli olmak nasıl bir şey?
Hiç iyi bir şey değil.
Vallahi mı?
Evet.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben free shop'ta çalışıyorum.
İşinizden memnun musunuz?
Evet, memnunum yani.
Hayatından memnun musun?
Memnunum çok şükür.
Oh süper.
Aynen.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Eyvallah. Nasıl bir şey hanımefendi?
Evet, kesin, kesinlikle. Bakın hanımefendi de söyledi, hiç iyi değil.
Ne? Kesinlikle ne?
Türkiye'de emekli zaten yaşamak çok zor.
Ya.
Kesinlikle öyle.
Nasıl düzelir?
Emeklilik. Bununla ilgili yorum yapmayayım bence.
Eyvallah. Siz neler söylemek istersiniz hanımefendi?
Emekli değilim şu an.
Türkiye'de emekli olmak.
Emekli olmak ölmek demek yani. Açsın. Aç on dört bin lirayla nasıl insanlar geçinecek? Yani açsın. Bu kadar yorum.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok kötü bir şey.
Vallahi mı?
Evet.
Neden abi?
Bütün herkes biliyor zaten bu emeklilerin halini. O yüzden eee, böyle yönetim olmaz.
Ama ne diyorlar abi? Biz enflasyona emeklimizi, çalışanımızı, işçimizi ezdirmeyiz diyorlar abi.
Ben emekliyim, ben de çalışıyorum. Düşünebiliyor musunuz yani? İnsanlar eee, bir ekmeğe muhtaç. Yoksa şeyinden değil yani. Ama eee, kötü yönetim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar. Türkiye'de emekli olmak.
Berbat.
Berbat. Abla, Türkiye'de emekli olmak.